Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir oyun oynayacağız. E her zaman ders ders olmaz ki, biraz eğlenceye de vakit ayırmak gerekiyor, öyle değil mi? Ama bundan önce sizden bir şey isteyeceğim. Ailemizi büyütmek için, böyle güzel videoların gelmesi için kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz ve tabii ki zilinizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü sizlerle ben kocaman bir aile olmak istiyorum. O zaman hazırsanız oyunumuza başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet sevgili çocuklar. Oy. Size bir şey itiraf etmek istiyorum bu arada. Ben ilk defa oyun oynuyorum, biliyor musunuz? Ama sizin için her şeyi yapmaya hazırım. Ne yapalım? Yeter ki siz mutlu olun. Sizin kalbinizi kazanayım bakalım. Oy. Oh, meğersem düşünce puanlarımız, pardon canlarımız gidiyormuş sevgili çocuklar. Ama siz de bana hatırlatın, olur mu? Aa. Evet, bu müzik notalarını almamız gerekiyor çocuklar. Bu görmüş olduğunuz e, renkli renkli olup bizim topladığımız şeylerin adı çocuklar nota. Notalar müzikte kullanılır, biliyor musunuz? Oo, bir mağaraya geldik. Mağaraya geldik ve sanırım zıplamam gerekiyor.
Harika.
Tamam, başardık galiba. Hadi bakalım, mağaradan çıktık. Daha doğrusu tünelmiş orası. Tünelden çıktık. Ve ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşımı alayım. Hop hop, şu odunlara çarpmamam gerekiyor sanırım. Ve şu <laughs> iki canım kaldı çocuklar. Yanacağım galiba ama yanmak istemiyorum. Bana birazcık söyleyin olur mu? Zıpla abla diye. Buradan hop, çok zıplamam gerekiyor. Oo, aldım. Aldım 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 aldım. Vallahi çok eğlenceliymiş. Zıplamam lazım. Zıp. Ay. Oo, ilk denememde galiba çok başarılı olamadım çocuklar. Ama tekrar oynamayı deneyeceğim. Belki bu sefer başarırım. Şuraya bir çıkayım. Ah, aldım. Çilekli nota. Hmm, şuraya da çıkayım. Burada parlayan bir şey var. Sanırım o parlayan şeyler. Aa, kalkanmış çocuklar. Şuradaki müzik aletini de alayım. Hmm. Şu oduna çarpmamam lazım. Sihirli şeyi aldım. Büyüdü. Wow. Büyüdü. Zıplayayım da şunu da alayım. Tamam tamam, zıplamam lazım. Zıplamam lazım. Ya ya çocuklar, ben sizin kadar iyi değilim galiba bu konuda.
Harika.
Ey, zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Vallahi iyi gibi gidiyorum ne? Bakayım kaç puanım varmış. Oo. Gitti. Bak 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 bak. Kalkanımı aldım. Kalkanımı aldım. Zıpla zıpla. Tamam.
İyi, basmamam lazımdı ona. Arkadaşımın yardımını alayım. Fena gitmiyor muyum ne? Çocuklar, oduna basmamam lazım. Çıktım. Şu sihirli notalarımı alayım bakayım. Evet. Bu arada bu tavşanı tanıyorsunuz değil mi sevgili çocuklar? Akıllı tavşan Momo. Bence T R T Çocuk'taki bütün çizgi filmler çok faydalı. Onları gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Çünkü bazı kanallarda hiç de iyi olmayan çizgi filmler var çocuklar ama biz her zaman bizi geliştirecek şeyler almamız lazım ama çocuklar tek bir tane canım kaldı benim. Zıpla zıpla zıpla. Bir daha zıpla zıpla zıpla. Evet. Çık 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 çık.
Of.
<laughs> Çocuklar, ne yapacağım ben ya? Bir geçemedim ben şurayı. Tekrardan başa mı aldık? Bu sefer başaracağım ama kendime güveniyorum. Sizlerin desteğiyle, sizlerin desteğiyle tamam olacak, olacak. Şu kovaya da hiç çarpmamamız lazım ama nasıl bir şey canım, ben oradan da nasıl geçeyim ama. Aa, iki canım birden gitti hem de. Olmaz ki böyle. Hadi akıllı tavşan Momo, hadi akıllı tavşan Momo. Şurayı bir geçelim artık. Bakalım, bakalım, bakalım. Hop. Bu arada notalar da çok sevimli değil mi? Çiçekli, ananaslı. Çilekli, özür dilerim. Çiçekli diyorum. Kafamda karıştı artık. Şu evet kirpi arkadaşıma geldim ve bu sefer tünele gelmeyi başardım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tünelden geçiyorum. Bakalım devamında. Oo, çok güzel bir yere geldim. Şuraya bakar mısınız? Deniz manzaralı bir, bir yer. Haydi bakalım akıllı tavşan Momo. Haydi bakalım akıllı tavşan Momo. Evet, şuna gideyim. Di, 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 di. Di, di, di. Ay, <laughs> düştüm. Hmm, zıpla zıpla zıpla. Evet. Ama kalkanım var. Kalkanım var çocuklar. Kalkanım var. Kalkanım sayesinde düşmeden yapabileceğim galiba. Çıkayım şurayı. Hah, kalkana yetiştim neyse ki yine. Evet.
Muhteşem.
Evet, devam. Wow, puanlarıma erişiyorum bakayım. Şimdi galiba hızlanıyorum. Vallahi hız ve büyüme şeyi aldım. Hadi bakalım, kalkan da aldım. Süperim. Süper gidiyorum. Wow, iki yüz otuz puana eriştim. Ay, bu sihirli şeyi alsaydım iyi olacaktı çocuklar ama. Dur bakalım. Heh, kalkana geldim. Kalkana geldim ve aldım. Ve aldım. Heh, şu sihirli şeye geldim. Wow, büyütüyormuş çocuklar o beni. Ee, tıt tıt tıt. Hala büyüğüm ama. Ay, küçülmeye başladım. Ama buna basmamam lazım. <gasps> Yine kalkana geldim. Haydi alayım, kalkanı aldım. Aldım kalkanı.
Vallahi fena gitmiyorum. Diyordum ki nazar değdirdim kendime çocuklar. Vallahi nazar değdirdim. Ama bu sefer başaracak mıyım acaba? Dur bakayım. Aa, benim daha o kadar puanım yok ki. Tek bir tane kaykayım var. Neyse. bin puanı. Oo, iki bin puanım mı var benim? Var galiba. Bakayım alabilecek miyim bunu? Ah, aldım. Kullan diyelim bunu. Birazcık da bununla gidelim bakalım. Tamam. Belki daha başarılı olabiliriz. Ne dersiniz? İyi bakalım. Kaldığımız yerden. Nerede bu? Heh.
Harika.
Hadi. Hadi akıllı tavşan momo. Bu sefer beni yüzüstü bırakma lütfen.
Harika.
Evet. Oo, telefon edelim mi bir yere çocuklar? Ne dersiniz?
Harika.
Evet, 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 evet. Devam, devam, devam. Ay çok eğlenceliymiş bu ya. İlk defa oynadım. Şu sihirli şeyden alayım ben. Ay alamadım. Hii, yıkılıyor bir de bunlar. Yıkılıyor, yıkılıyor, yıkılıyor. Aa, bilmiyordum bak yıkıldığını. Yıkıldığını bilmiyordum. Arkadaşıma gideyim. Sihirli şeyden alayım. Büyüdüm. Vallahi büyüdüm yine bak.
Hey!
Ay o şeylere basınca acaba küçülüyor muyum? Kalkan neredesin? Kalkana gidemedik. Ama devam edelim bakalım. Şuraya çıkalım. İnelim, inelim, çıkalım. Davulu alalım.
Oley!
Davul. Haydi bakalım yine bir tünele geldik. Hadi devam. Evet, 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 evet. Tünelden çıktık. Nereye geliyoruz? Yine deniz manzaralı bir yer. Güzel. Çocuklar, hayvanları çok seviyorum ben. Gerçekten bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum size. O yüzden asla hiçbir hayvana zarar gelmesini istemem. Küçücük bir şey bile olsa istemiyorum. Çok üzülüyorum ben hayvanlara bir şey olduğu zaman. Hele ki bu tavşan da çok sevimli. Yine bir kalkan. İki tane kalkan aldım. Wow! Buna çarpmamam lazım ama. Evet, hızlandık. Hızlandık. Haydi bakalım. Zıpla zıpla zıpla. Evet. O. Bana hatırlatın abla, bak kalkan var orada diye. Tamam mı çocuklar? Sihirli yere geldik. Alalım ve file geldik. Evet. Evet, evet, evet. Devam edelim. Vallahi gittikçe daha kendimi geliştiriyorum sanki çocuklar. Ne dersiniz? Bir şey söyleyeyim mi? Hepsi sizin için. Yoksa hiç hiç oyun oynamazdım ben.
Evet. Bu arada size bir itirafta bulunayım mı çocuklar? Ben bir öğretmenim. Benim de sizin gibi güzel mi güzel, tatlı mı tatlı öğrencilerim var ve onları çok ama çok seviyorum. Eminim ki sizin de eğer öğretmeniniz varsa o da sizi çok seviyordur ki sizi henüz tanımıyorum ben ama sizi de çok seviyorum. Çünkü kalplerinizin benimle beraber olduğunu çok iyi biliyorum. O yüzden de elimden geldiği kadar sizinle güzel videolar, size geliştirecek, size faydalı olacak videolar çekmeye çalışıyorum. Evet, akıllı tavşan Momo'yla oo, bir ormana, orman demeyelim de buna. Güzel bir yere geldik ama şu oduna çarpmamamız gerekiyor. Hop hop hop, şunu alalım. Ay, sepete de çarpmayalım çünkü canlarımız gidecek. Hoppa. E çocuklar tabii ki her zaman böyle oyunlar oynamıyoruz, öyle değil mi? Kendimizi geliştirecek, bize yeni şeyler öğretecek videolar eğer izlersek bizim için çok daha iyi olur. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Benim öyle videolarım da var biliyorsunuz ki. Onları da izleyebilirsiniz. Çünkü benim amacım sizlere çok güzel şeyler öğretmek. Ay, burada bir şey çıkmış, onu hemen yok edelim. Şu kaktüsü. Kaktüs bu arada daha çok çöllerde bulunur çocuklar ama artık evlerimizde de annelerimiz ne yapıyor? Besliyor. Benim de var kaktüsüm. Uf. Vallahi puanlarım artıyor çocuklar. Puanlarım artıyor. Hadi bakalım. altı yüz kırk dört puanım olmuş. Evet. Ay, o bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Notalar, müzik ruhun gıdasıdır çocuklar. Ve müzik gerçekten çok güzel bir şey. Umarım siz de bir müzik aleti çalmayı başarırsınız. İnanın insan istedikten sonra her şeyi başarır diyecektim ki ne yaptım ben? Çocuklar ne yaptım? Vallahi ben yine yandım. Hadi son bir defa daha oynayalım mı? Bakayım. Aa, artık bunu da alabiliyorum. Bu sefer birazcık da bununla gidelim mi? Bakalım. Evet, bunu alalım. Bunu kullanmaya başlayalım bu sefer de. Dur bakalım. Son bir kez tekrar deniyorum. Son bir kez. Ama sizin için arada yine başka oyunlarda oynayacağım. Ama daha çok tabii ki yine hem eğlendirecek hem öğretecek videolar çekeceğim sizin için. Tüh, onu alamadık sihirli şeyimizi. Evet, alıyorum. Şunu geçeyim. Ee, aldım bu sefer, aldım, hızlanıyorum. Hızlan hızlan hızlan, haydi bakalım. Hop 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 hop. Devam devam. Hop, aldık bunu da. Aldık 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 aldık. Tamam. Evet. Oh, çok heyecanlı çocuklar ya. Vallahi bu kadar heyecanlanacağımı açıkçası ben tahmin etmiyordum. Ama bana destek verin. Nasıl gidiyorum sizce? İyi gidiyor muyum? İyi gidiyor muyum?
Evet. Hop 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 hop. Zıpla zıpla zıpla. Zıplayalım, alalım. Ne dedi, buna basmayalım. Heh, tamam. Zıplayalım ama şu kovaya basmamamız gerekiyordu. Onu öylece öğrenmiştik, öyle değil mi? Tamam, zıpla zıpla zıpla. Hadi bakalım. Evet, evet, evet. Yukarıya. Yine şu kaktüse basmayalım. Tamam. Evet. Çilek, ananas. Çocuklar bu arada ananasla ilgili size küçük bir bilgi vereyim mi? Ananas tropikal bir meyvedir. Yani çok sıcak bölgelerde dünyanın, ay çok sıcak bölgelerinde yetişir. Ee, şu kemanı alalım diyordum ki çocuklar, ama olsun ya, yine de fena değilim bence ilk denemeye rağmen, ne dersiniz? Bence de umarım eğlenmişsinizdir sevgili çocuklar. Ben eğlenmiş olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü ben oynarken hem çok eğlendim hem çok heyecanlandım. Umarım sizi mutlu edebilmişimdir. Ve böyle güzel videoların devamının gelmesi için ne yapıyorduk? Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve zilimizin sesini açmayı unutmuyorduk. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kocaman öptüm. Görüşmek üzere. Bay bay.